Türkiye Büyük Millet Meclisimizin önceki dönem saygıdeğer başkanı, Milli Saraylar Başkanlığı'nın değerli başkanı, değerli Bilim Kurulu Başkanı, dünyanın dört bir tarafından bu güzel şehre, dünyanın başkenti İstanbul'u teşrif eden saygıdeğer misafirler, değerli öğretim üyeleri, değerli araştırmacılar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize en içten, en kalbi selamlarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gerçekten bu dünyanın başkenti lafını, lafın gelişi söylemedim. Herhalde bütün medeniyetlerin kesiştiği, dünyanın en önemli ticaret yollarının geçtiği, fevkalade büyük tarihi kültürel mirasa sahip olan, bugün de hala dünyanın her bakımdan en canlı şehirlerinin başında gelen İstanbul'da böylesine önemli bir toplantının organize edilmiş olması fevkalade değerlidir ve anlamlıdır. Milli Saraylar Başkanlığı, az evvel Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi, Türkiye'de müzecilik anlamında, Türkiye'de milli sarayların korunması anlamında onur duyduğumuz sembol kurumlarımızdan birisidir. Ve Milli Saraylar Başkanlığı vasıtasıyla da Türkiye'de özellikle tarihi mirasımızın korunması bakımından fevkalade önemli adımlar atılmış ve atılmaktadır. Bugün de burada organize edilen bu uluslararası sempozyumun fevkalade değerli birikimlerini paylaşan katılımcılar vasıtasıyla da çok gelişmiş bir istişare ortamına dönüşeceğinden hiç şüphem yoktur. Burada ortaya çıkarılacak olan fikirlerin kültürel mirasın korunması bakımından da fevkalade değerli sonuçlar oluşturacağına eminim. Değerli dostlar, aslında müzecilik, bu tür tarihi eserlerin korunması, sarayların korunması aslında günümüzde çok önemli hale gelen kültürel diplomasinin değerli parçalarından birisidir. Diplomasi artık bilindiği gibi sadece klasik dış politika imkanlarıyla ya da argümanlarıyla değil, aynı zamanda da çok farklılaştırılmış, çeşitlileştirilmiş bir şekilde kültürel diplomasi alanında faaliyet gösteren kurumlar vasıtasıyla da icra edilmektedir. Bu anlamda kültürel diplomasi bakımından Türkiye olarak oldukça şanslı bir ülke olduğumuzun altını çizmek isterim. Büyük bir tarihi mirasa, büyük bir birikime sahip olduğumuzu iftiharla ifade etmek isterim. Türkiye'nin her bir yerinde Selçukluların, Anadolu Selçukluların, Osmanlıların ve İslam öncesi büyük medeniyetlerin eserlerini günümüzde de görmek, bulmak, hatta her gün yeni eserleri ortaya çıkarmak mümkündür. Bu çerçevede Ani harabelerinden Edirne Sarayı'na kadar, İshak Paşa Sarayı'ndan Ayasofya Camii'ne kadar, Bergama'dan Dolmabahçe Sarayı'na kadar neredeyse Anadolu topraklarının her yerine yayılmış olan yüzlerce gün yüzüne çıkarılmış, yüzlercesi de gün yüzüne çıkarılmayı bekleyen fevkalade büyük bir kültürel mirasa sahip olmakla iftihar ediyoruz. Bu topraklardan bilinen 24 büyük medeniyet gelip geçti. Bu medeniyetlerin her birisinden geriye izler kaldı. Bu izleri bugün ortaya koymak, taşımak, sadece tarihi hatırlamak, geçmişi hatırlamak değil, aynı zamanda insanlığın geleceğine de hizmet etmek demektir. Çünkü özellikle modern çağlarda ve postmodern dönemde insanoğlu geçmişten, tarihten, kültürden, estetikten koparak maalesef daha mekanik bir dünya hayatına doğru geçti ve dolayısıyla eskilerin ortaya koyduğu eserlerle kıyasladığınızda yenilerin eski tabirle bedihiyat bakımından çok daha geride olan eserler ortaya koyduğuna şahidiz. Bugün burada dünyanın dört bir tarafından gelen insanlar var. Versay Sarayı'nın ihtişamı, St. Petersburg Sarayı'nın ihtişamı, Çin'in o eski milattan önceki dönemden kalan sarayın ihtişamı, Topkapı Sarayı'nın sadeliği içerisindeki ihtişamı, Dolmabahçe'nin muazzam kendi döneminin bütün özelliklerini ortaya koyan ihtişamı herhalde yeni eserlerde fazlasıyla yer almıyor. Dolayısıyla bu bakımdan da eskinin korunması, saraylarımızın, tarihi eserlerimizin korunması sadece bir mirasa sahip çıkmak değil, insanoğluna geleceğe dönük bir ışık tutmaktır. Bunu sağlayabilmenin insanlığın en temel kültürel sorumluluklarından birisi olduğunu ifade etmek istiyorum. Ayrıca bir de bu eserlerin ortaya çıkarılması sadece kültür ve sanat bakımından bir zenginliği sağlamak değil, aynı zamanda siyaset dahi içinde olmak üzere, yönetim tarzı dahi içinde olmak üzere, siyasetten ekonomiye kadar çok geniş alanda da insanlığın eski mirasından dersler çıkarmak için yararlı olduğunu düşünüyorum. Örneğin şu Dolmabahçe Sarayı, Süfera salonuyla, Maide salonuyla, çeşitli salonlarıyla birlikte esasında sadece fiziki bir yapı olarak bugün karşımızda duruyor olmakla birlikte Osmanlı'nın o yaşadığı dönemdeki devlet yönetiminin geleneklerini, geleneklerin içerisinde saklanmış olan yönetim tarzını bize bugün de anlatıyor, öğretiyor. Aynı şeyin dünyanın bütün büyük sarayları içinde ifade edilmekte önemli olduğunu ifade etmek isterim. Yine O döneme ait olan alışkanlıkları, kültürü, sanatı, toplumsal ilişkileri, sınıflar arasındaki ilişkileri, siyaset yapma tarzını, insanlar arasındaki ilişkileri, aristokrasiyi, burjuvaziyi, geniş halk kesimlerini vesaire bütün bunların arasındaki ilişkileri de aslında bu sarayları, bu kültürel mirasımızı takip ederken, gezerken görüyor, şahit oluyoruz. Onun için sadece geçmişin, tarihin korunması ve bugüne anlatılması değil, gelecek nesillere tarihin ve geçmişin vereceği ilhamın da aksettirilmesi bakımından bu toplantıyı fevkalade önemli gördüğümü ifade etmek istiyorum. Katılımcılara bir kere daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Çünkü biliyoruz ki bir yağlı boya eser, bir bina, bir köprü, bir saray, bir sikke, bir kırık vazo, bir kılıç ya da bir başka savaş aracı sadece kendisinden ibaret değildir. Sadece müzayede değeri olan bir eser de değildir. Onlar aynı zamanda her bir eser, her bir yapıt, her bir abide, her bir tablet aslında kendisiyle birlikte kendi asrında yaşamış çok sayıda insanın kültürünü de taşıyan ve günümüze getiren önemli araçlardır. Bu araçlara sahip olmak, bu araçları korumak ve bu araçları değerlendirmek de insanlığın gelişmişlik işaretlerinden birisidir. Bunu ayrıca önemli gördüğümüzü de ifade etmek isterim. Tarihle, kültürle, sanatla, geçmişle ilgisi ne kadar kuvvetliyse bir milletin, bir ülkenin, bir dönemin, o dönemin gerçekten gelişmiş bir dönem olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bugün dünyada maalesef bu kadar çok kültür sanat üzerinde konuşuluyor olmakla birlikte birkaç tane önemli konunun da altını çizerek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Bugün yaşadığımız fevkalade büyük çatışmaların, savaşların, iç çatışmaların, efendim ülkelerin yok edildiği, şehirlerin yok edildiği büyük bir türbülansın içerisinden geçiyoruz. Kaybedilen sadece canlar, insanlar değil. Kaybedilen sadece fiziki yapılar değil, aynı zamanda bu savaşlar, iç savaşlarla birlikte kaybedilen en önemli varlıklarımızdan birisi dünyanın kültür mirasıdır. Afganistan'daki iç savaşta dünyanın bir daha yerine koyamayacağı nice önemli eserlerin yok edildiğini hepimiz gayet iyi biliyoruz.
Şu anda Ukrayna'nın tarihi ve kültürel zenginliklerinin önemli bir kısmının yerle bir edildiği ve bir daha yerine konulmasının da mümkün olmadığını biliyoruz. Aynı şekilde Suriye'deki iç savaşta fevkalade ciddi şekilde kültürel mirasın yok edildiğini ve bunların çoğunun da yerine getirilmesinin mümkün olmadığını görüyoruz. Ve çok somut bir şekilde, 2 yılı aşkın bir şekilde Gazze'de devam eden İsrail'in soykırımı sadece insanları öldürmemiş, Gazze'de tarih adına, kültür adına, medeniyet adına ne varsa hepsini yerle bir etmiştir. Gazze'de yok edilen camilerin, yok edilen kiliselerin, tarihi mekanların, kütüphanelerin bir daha yerine nasıl getirilebileceği şüphelidir. Aynı şekilde bir başka önemli mesele de bu savaşlar ve iç çatışmalar sırasında bazı karanlık odakların üzerine çullandıkları ülkelerin kültürel miraslarını nasıl kaçırdıklarını, nasıl bunları da bir şekilde el değiştirecek şekilde bir kirli pazara sürdüklerini gayet iyi biliyoruz. Suriye'den son 13 yıllık iç savaşta kaçırılan, Irak'taki çatışmalar sırasında kaçırılan, Afganistan'daki çatışmalarda kaçırılan kültürel zenginliklerin hiç kuşkum yok ki birkaç sene sonra herhangi bir müzede ortaya çıkması mukadderdir. Bundan çok çekmiş olan bir millet olarak söylüyoruz. Kültürel hırsızlığın da en az kültürel zenginliği ortaya çıkarmak isteyen çevreler kadar güçlü ve organize olduğunu ifade etmek isterim. Türkiye'nin sadece Troya ve Bergama müzelerinden kaçırılan eserlerin batıdaki bir takım müzelerde bugün sergilendiğini görmek gerçekten hepimize üzüntü veriyor. O müzeleri ziyaret ettiğimizde, isimlerini vermeyeyim, bir tanesinin fotoğrafını da çektim. Meclis başkanı olduğum için bir şey diyemediler. Ama insanın içi cız ediyor. Biliyoruz ki bizim topraklarımıza ait bir Bergama'dan kaçırılan bir, Troya'dan kaçırılan bir kadın tacı dünyada ikincisi yok. Bugünün imkanlarıyla dahi yapma imkanı yok. Böyle bir tarihi eser maalesef başka bir ülkede sergileniyor. Aynı şekilde hem de kendisi bir sanat tarihçi ve arkeolog olan bir Alman arkeolog vasıtasıyla Troya Müzesi'nin neredeyse tamamına yakınının da gemilerle kaçırılıp Avrupa'ya taşındığını gayet iyi biliyoruz.
Bu kargaşaya, bu gerçekten sanat hırsızlığına da hep beraber mani olmamız gerekiyor. İşte en son gördük. En iyi korunduğunu zannettiğimiz müzelerden birinde, Louvre Müzesi'nde dalga geçer gibi dünyanın gözünün içine bakarak dünyanın en iyi korunduğu zannedilen bir müzeden fevkalade değerli tarihi bir eser kaçırıldı ve bu tarihi eser hırsızlarının ne kadar büyük bir organizasyona sahip olduğu bir kere daha ortaya konulmuş oldu. İnşallah bundan sonra tarihi eserlerin her birisinin olduğu yerde korunması, kaçırılmış ve başka ülkelere taşınmış olanların da ait olduğu yerlere döndürülmesi için uluslararası camiaya çağrıda bulunmak ve bunun için bilimsel çalışmalar yapmak da bu konferans vesilesiyle bizlerin sorumluluğu olsun. Bu vesileyle bu tarihi mekanda, bu güzel mekanda Osmanlı'nın son döneminin geçirildiği, Cumhuriyet'in ilk kuruluşunun kuruluş dönemlerinin yaşandığı bu tarihi mekanda sizlerle birlikte olmak, sizleri ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Ümit ediyorum ki bu konferansımızın, bu çalışmaların sonunda da sanat tarihine, müzeciliğe ve milli saraylar anlamındaki çalışmalara tarihi nitelikte altyapı oluşturacak fevkalade büyük eserler, sonuçlar kazandırılsın. Bir kez daha Millî Saraylar Başkanımızın şahsında Milli Saraylar Başkanlığımızı, emeği geçen bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Çalışmalarımızın hayırlı olmasını diliyor. Hepinize en içten selam ve sevgilerimi sunuyorum.